de böyle buldum Reynmen'i, biliyor musun?
Saçma saçma. Hadi ya.
Tabii canım, ben de böyle deli deli arıyordum. Reynmen'i öyle buldum. Yoksa Erkanizm'den farkı yok yani. <laughs>
<laughs> Olsun abi, yine de şey, şekli şemali var yine de abi.
Erkanizm ne amına koyayım ya? Ha? Erkanizm. Erkanizm ne oğlum? İnsanlar sana inansın mı istiyorsun? <laughs>
<laughs>
Erkanolog ne? Hadi Erkanizm'i geçtim. Erkanolog yemedim.
Abi
Erkan... <laughs>
psikologdan yola çıktım abi. Mizah sayfalarından falan öyle bakınıyordum.
Anladım. Ne yapıyorsun mesela Erkan? Daha çok neler yapıyorsun hayatında?
Abi ben okulu okulu bıraktım. Ee, boş boş yaşıyorum hayat.
Niye bıraktın?
Abi geçen sene ben lise birde kaldım.
Niye kaldın abi?
Ee, sonra abi dersleri saldım ya, geçeceğim diye düşündüm.
Evet. Sonra geçemedim.
Geçemedim.
Evet. Peki derslere neden saldın?
Dört puan.
Derslere tercih edebileceğin daha eğlenceli şeyler vardı değil mi hayatında?
Evet. Yok yoktu abi.
Neydi onlar mesela?
Full bilgisayar. Full bilgisayar oynuyordum.
Full bilgisayar.
Aynen. LOL.
Ne oynuyordun bilgisayarda? Ne yapıyordun?
LOL. LOL abi.
Hacker mısın? Ne yapıyorsun?
LOL, YouTube'la uğraşıyordum arada bir.
Mesela gerçekten mesela bilgisayarla ilgilendiğin anlamına gelmiyor. Bilgisayarla ilgileniyor olmuş olsaydın belki bugün o derslere tercih ettiğin hayatından bir hayat yaratabilirdin kendine yani. Mesela yazılımdan çok iyi anladığın zaman muhteşem bir insana dönüşebilirdin. Bir şeyler yapabilirdin. Kendi dünyanı yaratabilirdin. Farklı bir şeyler yapabilirdin yani. Ama oyun oynadın yani.
Doğru.
LOL, LOL oynamak için okulu okulu bir sene daha mı şey yaptın?
Aynen. Aynen abi. Şimdi ben tamamen bıraktım okulu.
Muhteşem bir insansın ya.
Şimdi
Ben, ben Erkanizmciyim bundan sonra. <laughs> Ben Erkanistim bundan sonra.
abi değiştireceğim ismini. Abi tamam değiştireceğim.
Erkan gerçekten muhteşem bir rahatlık ya. Muhteşem bir çocuk. Gerçekten.
Eyvallah.
O rahatlığını ben şeyden anladım ama.
Eyvallah.
Reis erkek sen yayına alamana koyumdan anladım.
<laughs>
<coughs> Bundan sonra Erkanistim ben. Ee, profilime de yazacağım. Erkanist yazacağım. Senin katılman gerekmiyor.
O abi çok
Senin, senin düşüncelerinin var olması için o e, şeyi almamız gerekiyor. O sürekliliği yaşatmamız, muhafaza etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bundan sonra ben Erkanistim. Benim gibi Erkanist olan kimler varsa e, profillerine Erkanist yazsınlar ve D M çarpı işareti koysunlar. Çünkü Erkanistler asla bir başka Erkanist olmayan insanlarla konuşmazlar.
Abi. Abi linç yiyecekler beni ya.
<laughs> Ve
Abi linç yiyeceğim sonra ya.
oğlum niye linç yiyesin ya?
Ne bileyim abi.
Sen, sen var ya, sen saf erkeksin biliyor musun?
Değiştireceğim abi ismimi, tamam mı ya?
<laughs> Sen, sen Y kromozomu yok sende.
Neden abi?
Sende direkt şey Y Y amına koyayım. <laughs> Sen var ya alfasın alfa, yemin ediyorum. Bir sene, bir sene LOL için, bir sene LOL için hayatını hiçe saydın. Helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun. Gerçekten muhteşem bir adamsın sen ya. E Erkan, nelerden keyif alıyorsun?
Salaklık abi baş.
Hayat nasıl gidiyor?
Abi şu an bilmiyorum, boş boş oturuyorum. Hiç keyif almıyorum şu an ya. Çok kötü gidiyor.
E hadi oğlum bilgisayar oyna. <laughs> LOL oyna.
Abi bilgisayar bozuldu abi ya.
Hadi ya bak üzdün lan beni.
Değil mi abi? Yumruk attım bir tane.
Peki iyi bir LOL oyuncusu muydun? İyi, iyi bir LOL, iyi bir LOL oyuncusu muydun?
Aynen abi, iyi oynuyordum.
Gerçekten iyi oynuyor muydun?
Evet abi.
Mesela kendini Türkiye'de bir sıralama yapacak olsan, yani bir, bir derecelendirecek olsan e, ne kadar on üzerinden kendine kaç verirsin? İzlediğin çok iyi.
on üzerinden
Mesela atıyorum işte ne bileyim e, mesela Faker vardı ya LoL'de, Faker diye bir adam var.
ha evet. Yok abi, o kadar da değil.
Ya Faker, hayır, Faker çok iyi oynuyor değil mi? Ya Faker üzerinden değerlendirecek olursan kendini on üzerinden kaç veriyorsun kendine?
Aynen. altı.
altı, altı veriyorsun.
Evet.
Güzel, fena değil.
Aynen.
Anladım. Bilgisayarın niye bozuldu? Neyi var bilgisayarın?
Abi bir şey yoktu ya. Ben LoL oynuyordum yine. LoL'de kanser oldum. Bir tane yumruk attım, gitti bilgisayar.
Aa işte o zaman sen bak bu çok rahat bir çocuksun ha. Bu kadar rahat olmaz Erkan.
Hem toksik oyuncusuyum hem de iyi oynuyorum. Oynuyorum. Hem çok sinirli bir oyuncu.
Ama bak bir şey mi? Bak yemin ediyorum sana, sen vurup da bozmamış olsaydın ben sana bir bilgisayar bir şey bir şey ayarlardım biliyor musun? Neyi arızalıysa ben sana onu hallederdim yani. Ama sen vurmuşsun yani.
Abi işte abi neden söylüyorum?
Bu rahatlığın, bak bu rahatlığın, bu rahatlığın e, şeyini, ceremesini çekmen lazım senin.
Çünkü lap-
Demek ki bir daha yapmaman.
abi laptopu zaten verdim yani, gitti o elimden. O yüzden şey değil yani.
Şeye mi verdin? Bilgisayar tamircisine mi verdin?
Yok abi ya, laptop şey çok yavaş.
Eğer öyleyse yedi o bilgisayar. Ben zamanında bu bilgisayarların falan çok havalı olduğu zamanlarda benim bir tane Datron <laughs> Datron marka bir bilgisayarım vardı. Onu verdim. Sağ olsunlar e, ağlattılar bilgisayarım. Ekran kartımı falan çalmışlardı. Eğer onlar öyle o tarz bir şeye verdiyse tabii canım önceden bilgisayarcılar ekran kartını çalarlardı. RAM çalarlardı.
Abi, bir ara ben de,
Bilgisayarda fazla olduğunu düşündükleri parçaları alırlardı. Nasıl?
ben de abi fanı çaldırdım ya bir kere kasada.
Güzel. Sen sen ama çaldır, sen hayatını çaldırmışsın ya. Sen fan çaldırsan ne olur? Erkanistim bak.
Abi yine rezil olmaya mı geldim ben ya?
Oğlum rezil olmakla ne alakası var? Ulan o zaman niye yazıyorsun Reyn erkek sen al diye?
Değil mi?
Bak erkekmişim demek ki, aldım seni. Oley be.
Doğru abi.
Erkanist, Erkanist hem erkanist hem erkek.
<laughs>
İyi tamam Erkan.
Abi ya.
Hadi
Tamam abi. Abi bir S S alayım mı be?
al. Böyle al. Erkeğim ya.
Tamam o çok iyi.
Ha?
Tamamdır abi eyvallah.
Hadi kendine iyi bak.
Seviliyorsun abi, Allah'a emanet.
Eyvallah, görüşürüz, bay bay. Ha, şimdi başla, başladı millet. Erkek sen al, erkek sen al. Güzel, komik çocuktu ama. Keyifli. Hadi bir tane de öyle ben.